Dörtlü çerçeve delme aleti imal ettik. Şimdi onu göstereceğim. Herhangi bir elektriğe bağımlı kalmadan tamamen manuel 3,5 milim kalınlığında gayet rahat tel takabileceğimiz manuel bir delme aleti. Gayet pratik. Taşıması kolay. İşimiz bittiğinde de yer işgal etmemesi için kolunu seyyar yaptık. Kolunu da çıkarıyoruz. Bu şekilde bir kovanın içine koyup muhafaza ediyoruz.